Hazırladığımız form sayesinde veri tabanına artık rahatlıkla kayıt yapılabiliyor. Ancak şöyle bir problemimiz var. Herhangi bir şey yazmadan da gönder butonuna bassam veri tabanına yine kayıt yapılır. Göz at dediğim anda bomboş bir kayıt yapıldığını görüyoruz. İşte bunların önüne geçmemiz lazım. Bu yüzden de forma girilen bilgilerin gerçekten dolu olup olmadığını kontrol etmekte her zaman fayda var. Bunu yapmak için tekrar Dreamweaver'a dönüyorum ve yeni sayfa P H P'de eğer kayıt get'le geldiyse yapacağım komutlara geliyorum. Komutlar şunlar. Eğer farklı kontroller de devreye girmeli. Get'le beraber gelen isim değeri boşsa ya da yoksa, böyle bir şey yoksa hemen başına ünlem isset. Bu yoksa anlamına gelir. Yani direkt birisi, e, kayıt eşittir bir yazdı ve adresi açtı. İşte burada bu kontrol böyle bir durumda kayıt yapılmamasını sağlıyor. Veya empty, boş bırakıldı. Bu da olabilir. Get içerisinde get ile birlikte gelen isim boş bırakılmış da olabilir. Bu arada farkındaysanız yanlış yazıyorum. Hepsini get yazıyorum. Get değil. Şu anda girmem gereken asıl, e, olay post. Çünkü bütün buradaki bilgiler post'la geliyor. Get'te gelmiyor. O yüzden bu kontrolleri post'la beraber yapmam gerekiyor. Eğer isim varsa şeklinde bir durum yaptık. Direkt şöyle bir, e, olay yapacağım ben. Bir değişken tanımlayacağım. Hata eşittir. Normalde böyle boş. Hiçbir şey yok. Hatta burada tanımlamamıza bile gerek yok. Şöyle yapalım. Şunu şöyle en alta atalım. Eğer bunlardan herhangi biri ise hata eşittir. Şöyle bir hatamız olsun. Tüm alanları doldurmanız gerekiyor. Yaz. Eğer isim veya bu boşsa. Aynı şekilde içerik boşsa da aynı hatayı versin. Sıranın boş olması önemli değil. Sıra boş olabilir. Ee, aynı şekilde, e, aktif ya da pasif olma durumu da, e, boş olabilir. Ancak onlarda da şöyle bir şey yapmak istiyorum. Özellikle aktif ve pasif durumları için bunu yapmak istiyorum. Ee, örneğin aktif ya da pasif durumu seçilmezse varsayılan olarak otomatik olarak orada pasif duruma geçsin istiyorum. İşte bunu yapmak için hemen veri tabanına geçiyorum. Yapıya geliyorum. Yapıda durum kısmına hemen düzenle diyorum ve varsayılan değerinde tanımlandığı gibi sıfır olsun diyorum. Böylelikle oraya herhangi bir şey girildiğinde direkt eğer verilmezse herhangi bir bilgi sıfır olarak oraya eklenecek. Evet, eğer isim boş ya da şeyse hata bu, buysa hata bu şeklinde iki tane hata tanımladım. Eğer Hata diye bir şey yoksa bu kayıt işlemini gerçekleştir şeklinde kodumu ekliyorum. Peki hata varsa ne olacak? O zaman da şöyle yapacak. Hemen şuraya geliyorum. Burada bir P H P komut satırı daha oluşturuyorum ve buraya diyorum ki eğer hata varsa o zaman burada echo, hemen ekrana yazdırıyorum hatayı. Burada hatayı yazdırıyorum. Kaydediyorum ve hemen Google Chrome'da ön izleme yapıyorum. Şu anda hiçbir şey yok. Göndere basıyorum. Tüm alanları doldurmanız gerekiyor diye bana bir hata veriyor. Hemen ismi, sırayı ve içeriği dolduruyorum. Gönder butonuna basıyorum ve artık bir sorun yok. Direkt buraya kaydedilmiş oluyor. Gördüğünüz gibi bir problem yok. Bu kaydı silebilirim. Kaydedildiği anda da kaydedildi mesajı verilsin istiyorum mesela. Bunun için de şurada bir mesaj olsun. Bu mesaj eşittir. Hatta mesaj her türlü mesaj olabilir. Mesaj. Bunlar da mesaj olsun. Şurada mesaj olsun mesela. Eğer bir mesaj varsa ya da, e, bunlar hata olarak kalsın. Bu da bir hata olabilir mesela. Eğer kaydedildiyse de hata mesajı gibi algılanabilir. Ya da direkt mesaj olarak da yazabilirsiniz. Mesaj eşittir. Kayıt başarıyla oluşturulmuştur. Hata varsa bunu yap ve aynı şekilde mesaj varsa mesajı da ekrana yaz diyorum. Kaydediyorum ve tekrar projeme geri dönüyorum. Boşken bastığımda tüm alanları doldurmanız gerekiyor. Ama doluyken bastığımda da gönder dersem bu sefer veri tabanına kaydedildi. Mesaj değerim var. Burada da mesaj değerim vardı. Ancak sayfayı tekrar refresh etmediğim için burada bana sloganımı vermedi. Daha doğrusu mesajımı göstermedi. Yeni sayfayı tekrar refresh ediyorum. Ve hemen giriyorum. Deneme sırası deneme mesajı. Şimdi göndere bastığım anda yine mesaj vermedi bana. Neden vermedi peki? Çünkü burada hala hata yazdırıyorum. Mesajı yazdı diyorum. Şimdi Chrome'da ön izleme yaptığımda artık bu sefer sorunsuzca kaydetmesi gerekiyor. Bu bir denemedir. Gönder dediğim anda kayıt başarıyla oluşturulmuştur mesajı da karşıma geliyor. Evet, fazla oluşturulan mesajları, sayfaları daha doğrusu buradan silerek veri tabanında temizleyebiliriz. Bunları sildikten sonra artık yeni bir sayfam var. Zaten bu sayfayı nasıl görebiliyorum? Normalde benim sayfamın ismi içerikti. İçerik nokta P H P'ye geldiğim anda bakın burada hakkında tarihçi hizmetler ve son eklediğim yeni sayfada burada yer alıyor. Tıkladığım anda da yeni sayfanın içeriğine rahatlıkla ulaşabiliyorum.